Gururluyuz. Bir alkışı hak ettik bence. <laughs> Merhabalar. Şimdi size bizim için çok önemli ve bence sizin için de çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim işlerimizle alakalı tasarımlar çıktığında müşterilerimizin tasarım onayı alınmadan hiçbir iş, hiçbir baskı baskıya gitmez, hiçbir iş işleme alınmaz. İlk önce sizin bir bakmanız, onunla alakalı onay vermeniz, hoşunuza gitmeyen yahut yanlış bir bilgilendirme varsa bunu bize söylemeniz ve bunun revizesiyle alakalı mutlaka size önden o ürün, o içerik gelir. Bunun onayı sonrası sayfada paylaşılır. Aynı şekilde baskıyla alakalı da, yani şöyle söyleyeyim, bazen bize gelen dosyayla alakalı çalışırken istemsiz gözümüzden kaçan, fark edemediğimiz birçok detay olabiliyor. Bu yüzden bununla alakalı size gönderdiğimiz içerikleri A'dan Z'ye kadar ince ince kontrol etmenizi rica ediyoruz ve bu hususun üzerinde çok fazla duruyoruz. Şimdi tasarımla alakalı size göndermiş olduğumuz içerikleri mutlaka kontrol etmenizi istiyoruz. Orada bir iletişim hatası, yani şöyle söyleyeyim, bir 2'nin 5 olması çok böyle maliyetli bir işin çöp olmasına sebebiyet verebilir. Tabii ki biz de böyle bir aksiliğin yaşanmasını, müşterilerimizin böyle bir mağduriyet yaşamasını asla istemeyiz. Ve şunu da açık yüreklilikle söylüyoruz. Size onaya sunuyoruz. Mutlaka onayı verilen işleri baskıya alıyoruz. Fakat burada onayını verdiğiniz bir iş farkında olmadan bizim tarafımızdan, bizim hatamız üzerine yanlış bir baskıya maruz kaldıysa, onayını verdiğinizin dışında bir üretim geldiyse onunla alakalı bütün sorumluluk MS Ajans Ambalaj'a ait. Bununla alakalı hatalı bir işlem olduğunda, hatalı bir tasarım baskısı işleme alındığında bunun tüm sorumluluğu bizim firmamıza ait. Bununla alakalı size güvence veriyoruz. Ama şöyle ki sizden kaynaklı bir durumda da kesinlikle sorumluluk kabul etmiyoruz. Onu da baştan belirtelim, söyleyelim. Bu konuda gayet açık olduğumuzu düşünüyoruz. Ki daha öncesinde bununla alakalı yanlış gelen ürünlerimizin, yani hatalı baskısı alınan ürünlerin defalarca kez baskısını yapmışızdır. Bu konu, bu iş, bizim sektörümüz bu konudaki hataya da çok açık. Onu da söyleyelim. Zaten Bolu'da işte farklı noktalarda çalışmış olduğumuz firmalarla da bunlarla alakalı tecrübelerimiz var. Gururluyuz çünkü hiçbir müşterimizi bu konuda asla mağdur etmedik. Gururluyuz. Bir alkışı hak ettik bence. <laughs> Bu şekilde. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.